Cihazımızın ana gövdesinde abla şu şekilde Arife ablacığım 3 tane parçamız var. Mandalları sağ sol yana aldığımızda ön tarafımızdaki şu ayak kısmında eğri olan haznenin tarafını oturtturuyorum. Zaten şu üçgen kısmı direkt olarak kendisi yerleşiyor. Şu an aşağıyla bir işimiz yok. Yıkamayı tekrardan sonra göstermeye geleceğiz. Sağ sol mandalları yana aldığımda şu arkadaki ayağımız düz, buradaki ayağımız biraz daha kalın. Kalın olan ayak kısmına bizim şuraya hazne girişini, hortum giriş kısmına oturtturuyorum. Hazne oturmadığı zaman zaten elimizin altına şu şekilde döner, sonra yerini bulur. İçeride seviye çubuğumuz var şurada. Bu su seviyemiz asla hiçbir zaman burayı geçmeyecek abla. Dolduruyorum. Yaklaşık 1-1,5 litrelik su yeterli oluyor. Bu şekilde suyumuzu yerleştirdik. Mandallarımız yine yan tarafta. Dikdörtgen kısmı olan haznenin yerine hortum giriş kısmını yerleştiriyorum. Sonrasında mandalları yukarıya aldım, aşağı doğru bastırdım ve kapatıyorum. Arka kapağımızı şu şekilde içeriye doğru bastırarak çıkarttığımda siyah sembolü üstte kalacak şekilde yerleştiriyorum. Aşağı yerleştirdikten sonra hafif içeriye bastırarak kapağı oturtturuyorum. Bu kapağı çıkarttığım zaman hortumumuzun yan taraflarında şu şekilde iki tane giriş kısmımız var. Şuradaki çentik kısmımızı yanlardaki çıkıntıları düz bir şekilde denk getirerek sağ sol çıt yaptıktan sonra cihazımız çalışıyor. Fişe takabilir miyiz? Hortumumuzda şu şekilde bir kumandamız var. Kumandaya parmağımı oturtturduğum zaman hafif arkaya doğru bastığımda zaten otomatikman kendisini atıyor. Açarken ön tarafta bir on-off tuşumuz var. Onun yanında iyonizer özelliği tuşu var. Tuşa bir kere bastığım zaman cihazımız çalışıyor. İyonizer özelliğini başlatıyorum. Artıdan arttırıyorum. Eksiden azaltıyorum. Şu şekilde bize hava üfleme işlemi sağlıyor buradan abi. Şöyle göstereyim. Sonrasında cihazı kapattım. Çıkartırken şuradaki tırtıklı kısımlara parmağımı yerleştiriyorum. Bastırarak güçlü bir şekilde çıkartıyorum. Geldim ön tarafa. Ön tarafta şu şekilde siyah amblemimizi kaldırıyoruz. Sonrasında direkt olarak şu şekilde oturtturuyorum. Ve sağ sol şeklinde yine çıt çıt cihazımızı yerleştiriyoruz. Dövücü başlığımıza kablosu kısa olduğu için şu şekilde direkt olarak bunu hortuma bağlıyorum. Cihazın içerisine yerleştirdim, çevirdim, zaten tık diye oturdu. Ayrıca şu aşağıdaki kablo kısmını hortumumuza şu şekilde bağlamamız gerekiyor. Bağladıktan sonra istersek kumandadan ekranı her zaman aşağı bakacak şekilde yerleştiriyorum. Dilersek şöyle ters bir L şeklinde on off tuşundan iyonizer özelliği, daha sonra da şuradaki amblemimizin yani başlığımızın simgesi var. Buna bastığımızda da bu şekilde bir çalışma işlemi yapıyor. Koltukta ya da herhangi bir yerde bu şekilde Deneyebiliriz. Kapattım. Geldim şuradaki ekran kısmımıza. Parmak okuma sistemi olduğu için dokunduğumuzda çalışmaz. Şu şekilde parmağımızı okutuyoruz. İyonizer özelliğimi açıyorum. Sonrasında başlığımızın resmine bastığımda şuradaki başlığımızın kablosunda bir çıkıntı varsa bastım. Yine iyonizer özelliğimi açtım. Başlık resmine bastığımda hiçbir şekilde çalışmaz. Kapatıyorum. Bu küçük başlığımızı direkt olarak hortuma takıyoruz. Sonrasında vakum poşeti hediyesi var içerisinde. Teleskopik borumuz var. Borumuzu yine yerleştirirken şu şekilde hortumumuza geçiriyoruz ve tık diye zaten kendisi oturuyor. Arka kapağımızı tekrardan takıyoruz. Siyah kısmı üstte kalacak şekilde yerleştirdim. Girmediği zaman şu şekilde bastırarak oturtabilirsiniz. Aparatlarımız var. Balon şişirme aparatımız ve petek arası temizliği aparatımız var. Bu aparatın siyah ucu şu şekilde çıkıyor ve yerine petek arası temizleme aparatı geliyor. Siyah kısmı bir tarafı eğri, bir tarafı düz. Düz olan kısmı şu şekilde aparatı takıyoruz. Hortuma taktığım zaman abla arka taraftan önden hortumu çıkarttık. Arkaya takıyorum ve taktığım noktada direkt olarak şöyle bize bir petek arası temizliğinde kullanabileceğiz, avize temizliğinde kullanabileceğiz küçük aralarda bu şekilde kullanıyoruz. Ayrıca bu başlığı uzun bir şekilde çıkartıyorum. Yerine şu başlığı takarsak da küçük olanı balon şişirme, şişme yatak, havuz şişirme başlığı olarak da kullanabiliriz. Klavye arası temizleyebilirsiniz. İçerisinde bir tane hediye parfümümüz var.
Kana bonga yeter.
Bir damla kullanıyoruz. Cihazın ön tarafından kapağını başlatıyorum.
Bitkisel de korkmayın.
Aynen öyle.
Bitkisel.
Hatice.
İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Başlattık. İyonizör özelliğini açtım. Sadece 3 saniyeden daha kısa bir süre bekliyorum. Gayet yeterli. Gel bakalım.
Geldi mi? Geldi mi?
Geldi. İster ön taraftan istersek de haznenin içine şu şekilde bir damla kadar damlatabiliriz. Kimyasalı tamamen suda kaldığı için size sadece saf kokuyu verir. Kapattım yine mandallarını. Çalıştırıyorum. Maksimum aldığım sesi. Değişik koku. Normal süpürme başlığımız var ama bunu muhtemelen kullanmayacaksınız.
Sen kapat.
Arka kapağını süpürme işlemimiz bittikten sonra açıyoruz ve evimizi havalandırıyoruz.
Bakalım bir bay bay yap şimdi elinle.
Ya da sadece toz çekmek istersek cihazı bu şekilde bomboş bir şekilde çalıştırıyoruz.
Dur olmadı. Ha, şimdi yap.
Şu anda bizim ilk etapta yaptığımız tozları buradan çekiyor, arkadan temiz hava üflüyor.
Bay bay yap.
Bunu yaparken aynı zamanda parfümlemeyi de kullanabilirsiniz. Süpürürken kapağımız kapalı kalıyor ilk haftalarda. Bu şekilde yerleştirdim. Arife abla şöyle göstereyim. Bunu aşağı doğru ya da yukarı doğru yaparsan girmez. Düz bir şekilde yerleştirdim, kaldırıp sağ yapıyorum, sol yapıyorum. Sonrasında yerleştiriyorum. Şu şekilde tekrardan teleskop hortumumuzu takıyoruz.
Benim az önce temizlediğim aparat buydu. Bununla mesela direkt olarak şöyle taktığınız noktada hassas cam ya da işte atıyorum televizyon ekranında falan temizleme işlemi sağlayabilirsiniz.
Televizyon artık ıslak.
Şu şekilde hortumu yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra şöyle bir kere çeviriyoruz. Arka tarafından hortumumuzu bağlıyoruz. Kablomuzu. Kabloyu bağladık. Şuradaki siyah bir tuşumuz var. İstersek parmağınızla, isterseniz elinizle şu şekilde açıp kendinize doğru çekiyorsunuz. Kilitlerken de tamamen düz bir şekilde ileriye doğru kilitliyoruz. Yine açtım. Tekrar dövücü başlığı simgeme bastığımda da zaten başlığımız direkt olarak çalışmaya başlıyor.